Merhaba arkadaşlar. Sarı Civciv kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Hadi bakalım başlayalım videomuza. Minecraft videosu çekeceğim. Bu arada bilgisayardan e, şehir yapacağız. Arkadaşlarım gelirse arkadaşlarımla oynayacağız. Dünyanın adını koyalım. Karışmasın. Şehir. YouTube yazalım. Tamamdır. Şimdi buradan yaratıcı barışçıl alacağım. Barışçıl. Dünya dümdüz. Buradan tamam tamam hepsi tamamdır. Şimdi oluşturalım bakalım. Evet. Ee, ilk olarak yol yapacağız. Bu bölümde yetişirse ev de yapacağız. Buradan hmm, beton yazalım. Hı. Siyah. Bu. Ve taş lazım. Bu şekilde aldık. Şimdi başlayalım. İlk olarak şu yeri kazalım. Kazıp geliyorum. Evet, kazdık. Şimdi taşlarımızı koyuyoruz. Koyduk. Şimdi de burayı kazalım. Şöyle yapabiliyor muyuz? Ama be. Elim nerede? Ses çıkmıyor ama oldu. Şimdi siyah koyalım. Arkadaşlar facecam bulamadım. O yüzden bir dahaki videoyu facecam'le çıkacağım. Böyle part bir bu. Yani bölüm bir. Survival videosu da gelecek. Beni desteklemeyi unutmayın. Biraz oyunun sesini kısalım. Ses yok. Evet sadece hmm.
Tamamdır. Kazalım. Kazıp geliyorum. Arkadaşlar komple yol bitsin. Başlayayım videoya. Evet. Yolumuz bitti ve çok güzel oldu bakın. Ve işte kaldırım. Buradan arabalar geçiyor. Kaldırım bura. Çok güzel oldu. İlk olarak arkadaşlar kendi evimi yapacağım. Yorumlarda da e, yapmak istediğim, yani ya, yapmak istediğiniz şeyler varsa yapmak istediğim, konuşamıyorum. Heh, yapmamı istediğimiz, yapmanızı, aa konuşamıyorum ya. Yapmamı Allah yapmam ya yapmamı istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Benim evim clearlayayım kendimi. Allah. Kardeş neden düştün? Tıkla. Entay. Beni göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Ha, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Tamam. Şimdi. Evim. Kuvarstan olsun. Alıyorum. Lan bu mu? Ah bu. Şimdi böyle böyle koyuyorum. Ne oldu lan? Arkadaşlar evin iskeletini yapacağım. Bu video burada bitecek. Çok uzun oldu. Evim katlı olacak. Biliyorsunuz ki e, ben daha yeni kanal açtım. Hani abonem olmayacak. Bir abonem falan var en fazla. Bir tane video atmıştım short. Ee, hani beni mutlu etmek için bir like ve bir tane abone atarsanız çok sevinirim. Hani ne olur ki atsanız. Ne olur. Ne olur lütfen. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Part bölüm ikiye görüşürüz. Bay bay. Mutlu kalın.